Herkese selam. E, haftanın ilk işlem günü pazartesi günü endeksimiz dokuz bin üç yüz direncine takıldı ve sabah pozitif bir açılış yapmasına rağmen akşam negatif bir kapanış yaptı ve tekrar düşüşe başladı. Aşağıda e, sekiz bin yedi yüz, yukarıda dokuz bin üç yüz arasında gidip gelen bir endeksimiz var. Bunu üç defa tekrarladı endeks. E, dolayısıyla bu piyasada nasıl para kazanılır? Ayakta nasıl kalacağız? Hangi sektörler daha muhafazakar, korunaklı olacak bu süreçte? Stratejimiz ne olmalı ayakta kalabilmek için? Bütün bu konuları konuşacağız arkadaşlar. Çok önemli bir video. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Endeksimiz üçüncü defa dokuz bin üç yüz seviyesine geldi ve buradan satış yedi. Gücü yetmedi çünkü yeni para girişi olmuyor endekse, borsaya yeni para girişi olmuyor. Artık çok ciddi bir rakibimiz var. O da nedir? Faiz. Merkez Bankası'nın sürekli faiz artırması. Ortada mevduat şu anda yüzde ellinin üzerine çıktı ve sonuçta yüzde elli garanti bir para var. Bankalar yüzde elli garanti veriyorlar. Yatırımcılar neden? Getirip parasını borsada riske atsın. Dolayısıyla e, faiz borsaya ciddi bir alternatiftir artık. Geçmişte yaz aylarında borsa alternatifsizdi. Bu sebepten dolayı e, bin beş yüz bin yedi yüz endeksten dokuz bin endekse giden bir borsamız oldu. Ama artık borsa patinaj yapıyor ve yeni zirveler oluşturamıyor ve bundan sonra da oluşturması çok zor görülüyor. E, çünkü bu kemer sıkma politikalarının e, şeyden sonra, seçimden sonra da devam edeceği, belki de daha da sıkılaşacağı ifade ediliyor. Tabii ki burada antiparantez yabancı girişi bekleniyor. İşte Merkez Bankası'nın bu sıkı para politikasından dolayı C D S'lerimize bir düşüş olacağı ve bundan dolayı da yabancının giriş yapabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. İşte bu beklentiden dolayı bugün mesela son e, satış yemesine rağmen endeks e, baktığımız zaman bazı sektörlerin e, pozitif kapattığını görüyoruz. Bunun başında da bankacılık sektörü geliyor. Bankacılık yüzde bir, bir buçuk oranında pozitif kapatmış bugün endeks negatif olmasına rağmen. E, bunun sebebi de işte acaba yabancı gelir mi? Yabancı yatırımcı gelir mi? Yabancı yatırımcı gelir ya da gelmez bilemiyoruz ama şu mevcut konjektürde Böyle bir testere piyasası var. Yukarı aşağı giden, e, yukarıda e, dokuz bin üç yüz, aşağıda sekiz bin yedi yüz elli, yedi yüz e, ve bunun arasında gidip gelen bir endeks var. Şimdi buradan da bir satış yedi. Artık belki yarın da bu satış derinleşebilir ve tekrar buraya sekiz bin yedi yüze sarkacaktır ve buradan bir tepki beklenir. Şayet bu tepki yeterince bir tepki gelmezse maalesef endeks sekiz bin beş yüze kadar gerileyebilir. Burada bir direnci var sekiz bin beş yüzde ve burası da buradan ben bir tepki verebileceğini düşünüyorum. Yani burada sekiz bin yedi yüzden tepki gelmezse, sekiz bin yedi yüz elliden daha doğrusu e, tepki gelmezse buradan kırılırsa aşağı yönlü, bu defa sekiz bin beş yüzden bir tepki yukarı yönlü gelebileceğini düşünüyorum. Bu defa yine yukarı çıkacaktır. E, dokuz bine doğru. dokuz binde satış yer. Tekrar aşağı. Bu defa arkadaşlar sekiz bine kadar düşen bir endeks görebiliriz. Çünkü söylediğim gibi piyasaya yeni para girişi olmuyor. Yeni para girişi olmadığı zaman da hisse senetleri ne kadar karlı olursa olsun, ne kadar ucuz olursa olsun yukarı yönlü hareket edemiyorlar maalesef. Dolayısıyla bir defa e, borsacı kardeşlerimizin düşen piyasada da para kazanmasını öğrenmesi gerekiyor. Burada destekleri ve dirençleri çok iyi bilmek gerekiyor. Şu anda sat konumda. İşte ne olacak? sekiz bin yedi yüz elli buradan dönerse buradan e, yeni pozisyon açılabilir. O zaman yeni pozisyon açılabilir. Hangi hisselerde yeni pozisyon açılacak? Söylediğim gibi yani bu e, BİST otuz hisselerinde genellikle e, artık bu yeni dönemde BİST otuz hisseleri ağırlıklı olacak. Bunlar da sağlam hisselerde, özellikle ihracatçı hisselerde e, yeni pozisyonlar açılabilir. Ondan sonra e, yukarı hareket eder. Bu defa tekrar işte sekiz bin üç yüzde tekrar satış yiyebilir. Hatta pardon dokuz bin üç yüzde satış yiyebilir. dokuz bini geçtikten sonra hisse senediyle vedalaşılır. Tekrar sekiz binin altına, sekiz bin yedi yüz bunun altına indiği zaman hisse senedinde tekrar pozisyon açılabilir. Bu şekilde yukarı yönlü hareketlerden para kazanılabilir ama tabii ki düşen piyasada da para kazanmayı öğrenmek lazım. İşte bu V I O P'ta ya da Açığa satışla, açığa satış tabii ki nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor yapabilmek için. Ama e, V I O P'ta e, düşen piyasada da aslında yatırımcıların e, para kazanmayı öğrenmesi lazım. Burada asıl olan e, borsanın yönünü tahmin edebilmek. Aşağı düşeceğini biliyorsanız oradan da V I O P'ta e, para kazanabilirsiniz. Artık bugün ne yaptı? Satış yedi. Bu, bu devam edecek. En az dört beş gün devam edecek. Kaça kadar? sekiz bin yedi yüz kırk. İşte sekiz bin yedi yüz kırk yedi burası gözüküyor şu anda. Ee, buradan belki bir tepki gelebilir. Ee, eğer aşağıda kırılırsa yine devam da ederse sekiz bin beş yüze kadar yolu var. sekiz bin beş yüzden bu defa ben tepki vereceğini düşünüyorum yukarı yönlü. O zaman tekrar yukarı pozisyon açılabilir. Yani bu testere piyasasında bu kırılımlardan e, para kazanılabilir. His, e, endeks yukarı çıktığı zaman e, işte dokuz bin üç yüze geldiği zaman dokuz bini geçtikten sonra satış yönünde. E, öbür taraftan e, sekiz bin yedi yüz bunun altına sarktığı zaman da alış yönünde pozisyon açarak endekste e, bu süreçte para kazanılabilir. Hangi hisse senetlerinde? Söylediğim gibi BİST otuz hisselerinde, özellikle ihracatçı hisselerde. Bu ihracatçı hisselerin hangileri olduğunu biz bedelsiz hisse nokta com kanalımızın internet sitesi bedelsiz e, e, hisse nokta com burada yayınladık arkadaşlar. Bu internet sitesine girdiğiniz zaman burada ihracat oranı yüksek hisseler diye bir bölüm görüyorsunuz. Çıkıyor ve burada hangi hisse senetlerinin ihracat oranının yüksek olduğunu e, görüyoruz biz burada. E, onun dışında e, tabii ki bunlar içerisinde hem ihracat oranı yüksek hem de F K oranı düşük e, ve BİST otuz hissesi olanlar daha çok tercih edilebilir. Burada üç tane tablo var arkadaşlar. Bunların birincisi ihracat oranı en yüksek BİST yüz şirketleri. Genel olarak BİST yüz içerisindeki ihracat oranı en yüksek şirketler bu birinci tabloda. İkinci tabloda ise F K oranı düşük BİST yüz şirketleri yer alıyor. Üçüncü tabloda ise ihracat oranı yüksek yüzde yüz elli kazandıran şirketler yer alıyor. Burada F K oranı düşük ve ihracat oranı da yüksek BİST yüz hisseleri ve özellikle bunlar BİST otuz içerisinde yer alıyorsa o daha da makbuldür arkadaşlar. Bu testere piyasasında para kazanabilmek için. E, bu videomuzda testere piyasasında nasıl para kazanılır sorusuna cevap vermeye çalıştık arkadaşlar. E, kaptan dalgalı sularda belli olurmuş. Gerçekten sular çok dalgalı.
Bir yukarı bir aşağı e, devam edecek gibi görülüyor. E, endekse yeni para girişi yok. Eskisi gibi hangi hisseyi alırsan al yukarı gider dönemi bitti. E, borsaya yeni para girişi olmuyor. Faiz borsanın ciddi bir alternatifi. E, bu sebepten dolayı e, endekse göre, e, konjektüre göre hareket etmek e, gerekiyor. Bu videomuzda bunları anlatmaya çalıştık. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz.